Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber fen bilimleri dersimizde maddenin hallerini işleyeceğiz. Başlamadan önce burada bir görsel verilmiş. Buradakileri tartışalım. Burada bulutlar var. Yağmur yağdırıyorlar ve yerde su birikintileri olmuş. Yağmur bulutları gaz haldedir. Yağmur taneleri yani minik damlalar sıvıdır. Buradaki gördüğümüz yer ise katıdır. O zaman maddenin halleri. Maddeler doğada 3 fiziksel halde bulunur. Az önce dediğimiz gibi katı, sıvı, gaz. Katı maddelere örnek verilebilecek tahta, demir, cam ve buzdur. Sıvılara ise su, zeytinyağı, meyve suyu ve alkol. Gazlara da hava, oksijen, karbondioksit ve su buharı. Burayı da okuyalım. Doğada aynı maddenin farklı özellikleri gözlemlenir. Örneğin buz katı, su sıvı, su buharı ise gaz haldedir. Mesela burada sıvıdan örnek verilmiş. Sıvı su. Suyu mesela dondurursak buz olur, kaynatırsak da gaz olur. Şimdi burayı da okuyalım. Bir madde farklı hallerde farklı özellikler gösterir. Burada aşağıda katıların, sıvıların ve gazların özellikleri verilmiş. Katı şekli belirgindir, akışkan değildir, sıkıştırılamaz. Sıvılarda ise konulduğu kabın doldurulduğu kadarının şeklini alır demiş. Ama gazda konulduğu kabın şeklini alır diyor. Bunları da bir sonraki deneyimizde göreceğiz. Akışkandır, sıkıştırılamaz. Gazda da akışkandır, sıkıştırılabilir yazıyor. Burayı da okuyalım. Sıvılar ve gazlar gibi küçük taneli katıların da akıcı özelliği vardır. Örneğin tuz, kum. Bunları da göreceğiz. Sonra birinci etkinlik. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Her maddenin özelliğiyle birkaç tane örnek veriniz. Mesela burada buz örneğini vermiş az öncekiler gibi. Suyu dondurunca buz, kaynatınca su buharı olur gibi. Buz katı bir maddedir. Su sıvı bir maddedir. Su buharı ise gaz bir maddedir. Altlarına örnek verelim. Katı ile ilgili bir örnek. Tahta mesela. Tahta katı hale örnek verilebilir. Mesela bu masa katı değil mi? Belirgin bir şekli var. Ve şekli değiştirilemiyor gördüğünüz gibi. Çok büyük bir kuvvet uygulamamız gerek.
Evet, sonra katılardan başka masada örnek verilebilir. Biraz aynı oldular ama bu da masa. Masada şekli değiştirilemiyor gördüğünüz gibi. Mesela elimdeki bu kalem de katı. Bakın şekli kırılmıyor. Sonra buraya da kalem yazalım. Aynı zamanda silgi de öyle. Mesela silerken kalıyor ama güç uygulamamız gerekiyor silmesi için de. Ve daha bir sürü var. Sıvıya geçelim. Sıvıda mesela zeytinyağı var. Zeytinyağından başka meyve suyu var. Bir de su örnek verelim. Bunların hepsi sıvı. Ve burada gaz maddeler. Gaz maddelere hava örnek verilebilir. Aynı şekilde su buharı. Ve sonra oksijen. Ve daha bir sürü şey.